Sen mi düşündün bunları?
Ben düşündüm. Yani annenin de aklına gelmiş sağ olsun. Mine ile birlikte alışveriş yaptık. Yani çoğunu kızın seçti.
Kızım seçmiş. Sen de giydir bari.
Beğendiysen yerleştireyim o zaman.
Şu gömleğin yakasını düzeltir misin?
Oldu. Herkes aşağıda. Bizi bekliyorlar. Geç kalmayalım.
Merhaba. Ay. Ay. Merhaba küçük adam.
Alma sakın. Ağırlaşmıştır iyice.
Ay tam ben söyleyecektim. Ağzımdan aldınız Mukadder Hanım.
Ailece yiyeceğiz yemeği anne.
Göz aydınlığınız çifter çifter gelmiş Mukadder Hanım. Siz torun sahibi olacaksınız. Ben de yeğen. Oğlunuz da gelmiş. Rabbimin mucizesi adeta. <laughs>
Öyle.
Merhaba.
Abim Metin Develioğlu. Hançer'in yengesi Derya.
Merhaba. Ben Derya. Evinize hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Tekrar konakta çalışmak istiyormuş. Ben de işe aldım. Yaşadıklarımdan sonra her insanın ikinci bir şansa ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Umarım senin için bir sakıncası yoktur kardeşim.
Yok. Bir sakıncası yok.
Hoş geldiniz.
Metin abi. Babam söyleyince çok sevindim.
Hayat işte. Hiç ummadığın bir anda sınanıyorsun. Tebrik ederim. Anne olmuşsun.
Evet, dediğin gibi hayat işte. Ben de çocuğuma hasret yaşamaya çalışıyorum.
Gel canım. Ah benim bir tanem. Ah benim güzel oğlum. Hı.
Tekrar hoş geldiniz. Bebeğin mama saati geldi de mamasını vermek isterseniz.
Ha. Yok. Ben düzenini bozmayayım şimdi. Yani uzun zamandır görmüyor beni. Mamasını versem şimdi elimden yemez. Değil mi babası?
Hoppala. Heh, getirdin mi?
Metin abiye söylemediler herhalde Kene Beyza ile araların bozuk olduğunu. Ve bilmeden toplamış herkesi.
Ortalık karışmasa bari. Metin Bey'in de nedense hiçbir keyfi yok bugün. Yüzü beş karış. Ay dönüp dolaşıp bize bulaşmasın da aman. Allah'ın izniyle buradan bir kurtulalım da.
Ay Allah korusun.
İşe de kıran girdi sanki. Başvurduğum hiçbir yerden geri dönüş olmadı. Vallahi Aysu artık fiyat miyat bakmayacağım. İlk bulduğumuz işe girelim, kurtulalım buradan.
Alışabildin mi eve?
Sanki dün gitmişim gibi. Asıl onlar bana alışmaya çalışıyorlar.
Abi, sen hep bizim aklımızda, gönlümüzdeydin. Şimdi bu şaşkınlığı attık üzerimizden. Sanki dün gitmiş gibisin.
Mine'yi de indir aşağı. Birazdan yemeğe başlarız.
Gün alışverişte çok yoruldu. O yüzden ben yemeğini yedirdim. Uyudu o da.
Ailece yiyeceğimizi söylemiştim. Keşke yatırmadan önce bana da sorsaydın.
Neyse. Bir dahaki sefer artık.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin canım. İyi akşamlar.
Oğlum Sıla'yla tanıştın mı? Engin'in yanında çalışıyor.
Sıla sözlüm. Yakın zamanda da inşallah evleneceğiz. Daha önce söylemiştim, Mukadder
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.